Merhaba, şimdi sizlere P T T A V M pazar yerinizi Jet Stok entegrasyon paneline nasıl bağlarsınız bunu gösteriyor olacağım. Öncelikle Jet Stok pazar yeri panelinizi sol tarafta bulunan menülerden pazar yeri seçeneğini seçiyoruz. Hemen altında bulunan hesaplar kısmına tıkladığımızda ilgili pazar yerimizin karşısında bulunan ayarla seçeneğini seçiyoruz. Tıkladığımızda bizden istenen mağaza I D, A P I kullanıcı adı gibi bilgilerimiz mevcut. Bu bilgileri nereden temin edebilirsiniz? Öncelikle P T T A V M'ye bir mail gönderimi sağlamanız gerekiyor. Bu maili satış nokta destek et p t t m nokta com adresine göndermeniz gerekiyor. Göndereceğiniz maildeki mail konusu A P I bilgisi talebi olacaktır ve mail içeriğine direkt burada yazan bilgileri kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. A P I bilgisi almak istediğim mağaza bilgilerim aşağıdaki gibidir diyorsunuz ve mağaza kullanıcı adınızı, şifrenizi ve mağaza kodunuzu örnekteki gibi yazdıktan sonra maili iletirseniz istemiş olduğunuz bilgileri size P T T A V M mail olarak iletecektir. Gelmiş olan maildeki kodları ise hesap ayarları kısmındaki ilgili alanlarımıza kopyalayıp yapıştırdığınızda ve burada istemiş olduğunuz seçenekleri işaretledikten sonra kaydet tuşuna basarsanız P T T A V M pazar yeriniz Jet Stock'a entegreli bir şekilde olmuş olacaktır.